Evet arkadaşlar, bugün yedinci gün videomuzdayız. Bir haftamızı bitiriyoruz hocam. on beş günlük bir planımız vardı, kamp planımız ve biz aslında yarısındayız şu an.
Aynen.
Veri analiziyle beraberiz.
Evet, bu kamp bittikten sonra ne yapacağız onu da bahsedelim biraz. Kamp bittikten sonra deneme videoları çekeceğiz. Çünkü bizim burada veri analizinden sonra ne kaldı? Olasılık, cebirsel ifadeler. Cebirselde biraz daha fazla video çekeriz. Ondan sonrasında
Hocam cebirsel dediğiniz aslında işin içine çarpanlara ayırmanın sonuna kadar dahil ediyor muyuz?
aynen ediyoruz.
Tamam, o zaman aslında bizim ikinci dönem konularına geçiş yapacağımız yere kadar çözmüş olacağız.
Aynen. Doğrusal denklemlerin başına kadar çözmüş olacağız.
Evet, belki onları da eklemiş olabiliriz.
Aynen. Bu tabii sizden gelecek isteğe bağlı. Eğer öyle bir isteğiniz varsa yorum olarak lütfen aşağıya belirtin. E, hatta olasılık videosunu atlayıp direkt cebirsele de geçebiliriz. Bu sizin e, yapacağınız yorumlara da bağlı biraz arkadaşlar.
Evet.
O yüzden hani bizi siz şekillendireceksiniz. Kampta bir haftamız daha var. Şimdi bakalım birinci soruda bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki terim sayısının bölümüyle elde edilen sayı o veri grubunun aritmetik ortalaması denir demiş. Sıfır atık projesi kapsamında israfın önlenmesi ve sokak hayvanlarına yiyecek sağlanması amacıyla bir üniversite yemekhanesinde yemek masalarının yanına atık yemek kutuları yerleştirilmiştir. Bu yemekhanede bir hafta boyunca günlere göre biriken atık miktarları aşağıdaki grafikte gösterilmiştir diyor. Peki günlere göre biriken atık miktarları pazartesi günü yüz, salı yüz yirmi, çarşamba, perşembe hepsini görüyoruz burada. Bu yemekhanede hafta sonu günlük beş yüz kilogram, hemen not alalım. Hafta sonu günlük beş yüz kilogram. Ondan sonra hafta içi günlük bin kilogram yemek çıkmaktadır diyor. Hafta içi günlük bin kilogram yemek çıkıyormuş hocam. bin kilogram.
Evet.
Peki e, buna göre hangisi doğrudur? Şimdi atık yemekler gösterilmiş. Hafta içi bin kilogram üretim yapılıyor. Bu kadarı atılıyor. Demek ki geri kalanı tüketiliyor. Buna göre çözeceğiz. Pazartesi günü çıkan yemeklerin yüzde onu atık yemeğe dönüşmüştür.
Tamamı bindi.
Pazartesi hı hı.
Hemen e, kesir olarak gösterebiliriz.
Aynen tamamı bindi. Bunun yüz e, kilogramı atık yemeğe dönüştüğüne göre yüz bölü bin dersek hocam dediğin gibi ne olmuş olur? yüzde onu olmuş olur. O yüzden birincisi doğrudur.
Doğru.
Birin doğru olduğuna göre o zaman iki şıkkımız gitti. Yani dolayısıyla ikinciye bakmamıza gerek de yok.
Evet.
Hemen üçe bakalım. Bir hafta boyunca, hafta boyunca günlük ortalama atık miktarı doksan kilogram olmuştur. Şimdi hafta boyunca dediği için bunların hepsini toplayacağız arkadaşlar. yüz, yüz yirmi topladım. iki yüz yirmi yaptı buraya kadar. iki yüz yirmi, seksen daha üç yüz yaptı. Şuraya kadar yazayım onu. üç yüz altmış daha üç yüz altmış yaptı. üç yüz altmış, yüz kırk daha beş yüz yaptı.
beş yüz artı kırk daha beş yüz kırk yaptı buraya kadar olan toplam. beş yüz kırk artı yüz yirmiden altı yüz altmış yaptı. Değil mi hocam?
Evet.
altı yüz altmışı şimdi ne yapacağız? yediye böleceğiz çünkü yedi gün var.
Evet.
Hafta boyunca günlük ortalama doksan kilogram olmuştur diyor ya. yediye böleceğiz. yediye böldüğümüzde de bu tam bölünmeyecek. Tam bölünmeyeceği için doksan gelme ihtimali yok zaten. O yüzden bu yanlıştır. Yalnız bir doğru şıkkımız olmuş olur. Aşağıda bir sinemada bir filmin gün içindeki dört farklı gösteriminde satılan tam ve indirimli bilet sayıları gösterilmiştir diyor. Evet, görüyoruz. Bu sinema salonunda indirimli biletin ücreti tam biletin ücretin dört bölü beşine eşittir. O zaman diyelim ki tam bilet, tam bilet beş T L olsun. Değil mi hocam? E, indirimli bunun dört bölü beşi olduğuna göre indirimli bilet, o zaman beşi dört bölü beşe çarptığımızda indirimli bilet dört lira olmuş olur. Buna göre bu dört gösterim için izleyicilerin ödediği toplam ücretin gösterimlere göre dağılımını gösteren grafik hangisidir diye sormuş. Şimdi bakalım on bir otuz gösterimine ait, e, açıyı bulmaya çalışacağız. Öncelikle tabii ki hepsini bulmamız lazım, değil mi hocam?
Evet.
Şimdi on bir otuz gösteriminde elliye elli oran var. O zaman elli çarpı beşten burada iki yüz elli lira ödenmiştir. elli çarpı dörtten burada iki yüz lira ödenmiştir. Toplamda dört yüz elli T L ödenmiştir on bir otuz için. Peki on beş gösteriminde kırk dört, e, tam bilet alınmış. kırk dördü beş ile çarptığımızda iki yüz yirmi yapar. iki yüz yirmi T L ödenmiş. Sonra yirmi çarpı, e, indirimli bilet yani dört. Kaç yaptı? seksen. Toplamı kaç geldi hocam? üç yüz. Sonra devam ediyorum. on sekiz otuz gösteriminde yetmiş dört tam bilet satılmış. yetmiş dört çarpı beşte kaç yapacaktır? üç yüz yetmiş yapıyor değil mi? yirmi çarpı dört diyeceğim. Bu da seksen yapar. üç yüz yetmiş artı seksenden kaç geldi hocam? dört yüz elli. O zaman şimdi on bir otuz gösterimiyle on sekiz otuz gösteriminin açısı aynı olmalı. Çünkü bunların, e, toplam ücretleri aynı geldi. E, eleme şık, e, eleme yöntemleriyle de öyle yapacağım. Sonra e, tam biletler seksen tane, seksen çarpı beşten, e, dört yüz T L burada ödeme yapıldı. Sonra elli çarpı dörtten burada da iki yüz T L ödeme yapıldı. Yani toplamda altı yüz T L bir ödeme alınmıştır burada da. E, burada da şunu fark ettim. on beş gösteriminde üç yüz lira var toplamda. yirmi bir gösteriminde altı yüz lira var. Yani dolayısıyla on beş, e, gösteriminin de iki katı olması gerekiyor bu.
Evet.
Peki sayıları da şöyle bir yazarsam üç yüz, dört yüz elli ve altı yüz. Hocam şimdi bundan kaç tane var? dört yüz elliden iki tane var. Bunların hepsinin toplamı üç yüz altmış derecede gösterecek değil mi? Şöyle yazarsam dört yüz elliden iki tane var. Hepsinin gösterimi üç yüz altmış derecede olacak. Şimdi şıklara göre eleme yöntemine gideyim. Ee,
Birbirinin aynısı iki açı olması gerekiyor.
on bir otuz, on sekiz otuz. Hemen bakalım on bir otuz.
Ve biri diğerinin katı olan bir açı olması gerekiyor.
Hı. on bir otuz, on sekiz otuz. Mesela C şıkkı gitti. on bir otuz, on sekiz otuz aynı. Tamam. Bu da güzel. on bir otuz, on sekiz otuz burada aynı mı? Toplayalım yüz doksan. Evet, burada seksen derece yaptı. Değil mi topladığımızda hocam? O zaman bu da elendi. yüze seksen diyor. Aynı değil açılar. E burada bakıyorum on bir otuzda on sekiz otuz yine aynı değil. O yüzden bu da gitti. Cevabım e, Denizli'de olmuş oluyor.
Karşılaştırdığımızda birbirinin katı geliyor altmışa yüz yirmi.
Evet, diğerini de karşılaştık. Burası da altmış derece.
Evet.
altmışa yüz yirmi geldi. Ee, en düşük olan da zaten kaç gösterim olması lazım? on beş gösterim olması lazım. Bunu da sağladı. O yüzden cevabım Denizli olmuş olur. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi burada e, aşağıda daire grafiğinde iki bin on altı yılına ait trafiğe kayıt, e, kayıtlı toplam on bin sekiz yüz ticari ve binek aracın bulunduğu bir ildeki bu araçların sayılarının dağılımı gösterilmiştir demiş. Şimdi yüz derece ticari araçlar gösterilmiş. O zaman geri kalanlar binek araçlardır. Yani iki yüz altmış derece. Öncelikle bunu yazıyoruz arkadaşlar. Sonra e, kaydı alınan ve kaydı silinen araçlar gösterilmiş. Buna göre iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında bu ilde trafiğe kayıtlı olan ticari ve binek araç sayılarını gösteren sütun grafiği hangisidir diye soruyor. Şimdi bu sütun, sütun grafiğine ulaşabilmemiz için öncelikle bizim iki bin on altı yılına ait ticari ve binek araçların sayısını bulmamız gerekiyor. Peki bunu nereden bulacağız? En başta söylemiş hocam. Bu veri analizinde genellikle şu bilgi en başta oluyor. üç yüz altmış derece kaçla gösterilmiş? on bin sekiz yüz araçla gösterilmiş. Yani bu bunun kaç katı hocam? otuz katı. Değil mi?
Evet.
otuz katı. Yani her bir derecenin otuz katı kadar araç var. Ticari araçların sayısını bulursak şunun otuz katını aldığımızda üç bin araç mı yapıyor?
Evet.
Evet, bunun otuz katını aldığımızda kaç araç yapacak peki? Çıkarttığımızda yedi bin sekiz yüz araç yapacak değil mi?
Evet.
yedi bin sekiz yüz araç. Şimdi iki bin on yedi yılında trafiğe yeni katılan sekiz yüz araç var. Kaydı silinen altı yüz araç var. Dolayısıyla binek araçlara baktığımızda e, artma var. Ne kadar artma var? Artı iki yüz kadar. Nerede? Binek araçlarda. Ne kadar binek araç vardı? yedi bin sekiz yüz kadar. iki yüz arttığına göre iki bin on yedi yılında binek araçlar sekiz bini göstermeli. Bakıyorum sekiz bini göstermiş, sekiz bini göstermiş, sekiz bini göstermiş, yedi bini göstermiş, elendi. Hemen devam ediyorum. Şimdi iki bin on altı yılında üç bin ticari aracım vardı. Ticari araçlara bin beş yüz eklendi. Yeni kayıt. beş yüzde kaydı silinen var. O zaman ticari araçlara artı bin eklenmesi lazım. Yani ticari araçlar iki bin on yedi yılında dört bini göstermeli. dört bini gösteriyor, üç bini gösteriyor, elendi. dört bini gösteriyor, tamam. A ile C arasındayım. Şimdi devam ediyorum.
Burada ne kadar aracım vardı? Ticari aracım dört bin değil mi? Sonra ticari araç üstünden devam edeceğim. dört yüz yeni katıldı, dört yüz kaydı silindi. O zaman burada bir değişim yok. dört bin tane aracım vardı iki bin on yedide. iki bin on sekizde de dört bin aracı gözlemlemeliyim. Evet, dört bine dört bin, dört bine dört bin. Buradan da eleyemedik. Şimdi son olarak neye bakacağız? Binek araçların değişimini. Binek araç sekiz bin tane vardı. bin dört yüz yeni kayıt var. dört yüz kaydı silinen var. O zaman artı bin olması lazım. Yani sekiz binde sayı artı bin eklenirse kaç olmalı?
dokuz bin olması lazım.
dokuz bin olmalı. Cevabım A şıkkında olur.
Takip sorusu yani hocam.
Aynen. Çok da güzel bir soru.
Çok güzel. Evet, çok güzel. Ee,
Evet, hemen dördüncü soruyla devam ediyorum. Aşağıda ayakkabı üretimi yapan bir firmaya ait dört farklı ilde, e, fabrikalarda çalışan işçi sayıları dairesel grafikte ve bu fabrikalarda Aralık ayı boyunca üretilen toplam ayakkabı sayıları sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre hangi ildeki fabrikada işçi başına düşen ayakkabı sayısı en fazladır? Şimdi hocam burada işçi sayısına verdi mi bize? Vermedi.
evet.
Dolayısıyla ben neye göre çözeceğim bunu?
Hocam biz bu sorunun benzerini çözmüştük. Yani böyle tamamını vermediği zaman, yani işçi sayılarını vermediği zaman biz ne yapıyorduk?
Hı hı.
Verdiği grafikte derecelerine göre orantılı sayılar verecektik.
Aynen öyle. Şimdi burada Rize'nin derecesi belli değil. Öncelikle onu bulmakla başlayalım. Ee, doksan, yüz yirmi, seksen toplamı iki yüz doksan yaptı. O zaman Rize'nin derecesi yetmiş derece. Şimdi ne yapacağım? Derecelerle orantılı sayılar vereceğim. Ankara yüz yirmi derece ise diyeceğim ki burada çalışan işçi sayısı yüz yirmi olsun. Ee, Rize yetmiş ise burada çalışan işçi sayısı yetmiş olsun. Denizli'de seksen derece varsa burada çalışan işçi seksen olsun. Bursa doksan derece olduğuna göre doksan işçi çalışsın. Peki üretilen ayakkabı sayısı da gösterilmiş. Buna göre hangi ildeki fabrikada işçi başına üretilen ayakkabı sayısı en fazladır? İşçi başına üretilen ayakkabı sayısı. Bunu nasıl bulacağım? Ankara'da toplam üretilen ayakkabı sayısını neye böleceğim? Ankara'daki çalışan işçi sayısına böleceğim.
Evet.
Evet, Ankara'da toplam kaç ayakkabı üretilmiş? altı bin. Bak burada bin yazıyor değil mi hocam? altı bin bölü yüz yirmi diyeceğim. altı bini yüz yirmiye böldüğümüzde kaç gelecektir hocam? Buradan beş defa var elli. O zaman işçi başına elli ayakkabı üretilmiştir diyebilirim. Bursa'da aynı şekilde üç bin ile gösteriliyor üretilen ayakkabı. üç bin bölü Bursa'da e, olan işçi sayısı doksan. Şöyle sadeleştirdim. üçe böldüm üç, üçe böldüm yüz, yüzü üçe böldüğümde otuz üç virgül bir şey gelir. Peki Denizli'ye bakıyorum. Denizli'de dört bin ayakkabı üretilmiş. dört bin bölü Denizli'de çalışan işçi sayısı seksen. Sıfırları sadeleştirdim. dört yüzü sekize böldüğümde kaç geldi? elli geldi. Peki Rize'ye bakıyorum son olarak. Rize'de üretilen ayakkabı sayısı beş bin.
beş bini hemen yetmişe böleceğiz hocam. Böldüğümüzde de beş yüzün içerisinde yedi kaç defa vardır? Yaklaşık olarak yetmiş küsürlü bir şey gelecek değil mi? yedi kere yedi kırk dokuz, bir kaldı. yetmiş bir virgül küsür.
Evet.
Yani buradan ne bulmuş oluyoruz? Rize'de üretilen ayakkabı sayısı en fazladır.
En fazladır.
Ee, işçi başına üretilen ayakkabı sayısı en fazladır.
Evet.
Düzeltiyorum. Bir matematik öğretmeni bir manavın günlük sattığı meyve miktarını gösteren bir tablo hazırlamış ve öğrencilerinden bu tablodaki verileri, e, verileri daire veya sütun grafiğinde göstermelerini istemiştir. Bu sınıftaki öğrencilerden Hayat bu meyvelerden dördünün satış miktarını gösteren bir sütun grafiği, Zeynep ise tüm meyvelerin satış miktarlarının dağılımını gösteren bir daire grafiği çizmiştir. Buna göre bu manavda günlük satılan portakal miktarı en az kaç kilogramdır diye sormuş. Peki şimdi e, Hayat ne yapmıştı? Bu meyvelerden dördünün satış miktarlarını gösteren e, sütun grafiği yapmıştı. Zeynep ise tüm meyvelerin satış miktarını gösteren daire grafiği çizmişti. Peki ben şimdi buradan dört meyvenin satış miktarını bulabilirim. Değil mi hocam?
Evet.
Evet, ne kadarmış? Kivi on. Hemen e, kiviyi not alayım. Kivi on. Şöyle kivi on. Ondan sonra mandalina kırk beş, ayva on beş, e, elma otuz beş. Şimdi diğer grafiğe bakarsak burada zaten e, Hayat'ın çizdiği grafikten bağımsız meyveler var. Bak portakal, muz, erik. Demek ki diğer meyveler şunlar. Bunların toplamı.
Evet.
Peki buraya kaç derece kalıyor hocam?
iki yüz on derece kalıyor hocam.
iki yüz on derecelik açı bunları yapıyor demek ki.
O zaman toplarım hocam.
Heh, toplayalım bunları.
E, kilogramlarını.
Kaç yapar hocam?
yüz beş yapar hocam.
yüz beş mi yaptı? Ha, iki yüz on derece yüz beş mi yapıyormuş?
Katı geldi.
Heh.
Gelmeli de.
Hı hı. Derecenin yarısı geldi. Derecenin yarısı kadar bir satış var.
Aynen.
O zaman portakal doksan derece ise yarısı kadar satılmıştır. Yani kırk beş kilogram satılmıştır deriz. Evet, bakın genelde veri analizinde böyle birbirinin katı olan sayılar kullanılıyor. Çünkü siz e, hız testinin olduğu bir sınava giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, devam edelim hocam. Evet, bu firma iki bin on dokuz yılında siyah ve mavi bisikletlerden iki bin on sekiz yılında sattığı kadar sayıda üretmiş. on iki bin siyah ve altı bin mavi bisikleti satamamıştır. Hemen bunu not alalım hocam. Siyah ve mavi için konuşuyoruz. iki bin on dokuz yılında ne kadar üretilmiş? Siyahtan altmış altı bin üretilmiş fakat on iki bini satılamamış. on iki bini satılamadığına göre satılan elli dört bin kadardır.
O zaman çıkartırız hocam.
Sonra mavilerden altı bin tanesi satılamamış. Mavilerden altmış bin üretilmiş.
altı bin tanesi satılamadığına göre demek ki bundan da elli dört bin kadarı satılmıştır. Bunların yanında iki bin on sekiz yılındaki satış sayısından on iki bin fazla sayıda beyaz ve dört bin fazla sayıda kırmızı bisiklet üreterek beyaz ve kırmızı bisikletin tamamını satmıştır. Şimdi beyaz ve kırmızı. Beyazdan ne kadar fazla üretmişti? on iki bin fazla. yirmi dört bindi beyaz. on iki bin fazla e, üretip ve bunları sattıysa yirmi dörde on iki eklersek otuz altı bin kadar ne olmuş? Satış yapılmış. Sonra e, kırmızı bisikletlerin yine tamamını sattı diyor. Kırmızıdan altmış sekiz bin kadar vardı. Ne kadar fazla üretmişti kırmızıdan da? dört bin kadar fazla üretmişti. O zaman bundan da yetmiş iki bin kadar üretildi ve satıldı. Şimdi oluşan sayılara bakarsak elli dört, otuz altı ve yetmiş iki. Bunlar ortak olarak neyin katı hocam?
on sekizin katı hocam.
on sekizin katı. Bu on sekizin iki katı, bu on sekizin dört katı, bu on sekizin üç katı olduğuna göre şimdi buna göre grafiklerden ben yolumu izleyeceğim. Bunların toplamı da kaç olması lazım? Kaç olması lazım? üç yüz altmış derece olması lazım değil mi? Topladığımızda burası kaç x yaptı? altı, on, on iki x. Dolayısıyla x'i biz buradan kaç buluruz? Her iki tarafı on ikiye böldüğümüzde otuz derece buluruz.
otuz derece buluruz.
otuz derece olduğuna göre siyahlar,
Siyah ve maviler ikisi de doksanar derece olması lazım.
hı hı.
Hemen buradan kontrol ederseler arkadaşlar en azından eleyebilirler.
Evet, siyah ve mavinin doksan, mesela B olmaz değil mi? Sonra D de olmaz.
D de olmaz hocam.
Ee, şimdi bakalım diğer şıkta evet ikisinde de doksan derece.
Evet.
Evet, bununla ikisinde doksan derece. Sonra otuz altı iki x ile göstermişti. Yani altmış dereceyi göstermesi lazım beyaz olanların. Evet, burada kırk beş dereceyi gösteriyor mesela.
Evet.
Bu da gitti.
A şıkkı deriz o zaman.
Cevabım A şıkkı olmuş oldu. Evet, yedinci sorudan devam ediyoruz. Bir ilkokulda sanat, kültür, yaşam, spor ve bilim alanlarında ta-, tasarım beceri atölyeleri kurulmuş. Her öğrenci tercih ettiği alandaki atölye çalışmalarından birine katılmıştır. Aşağıdaki daire grafiğinde bu okuldaki öğrencilerin tercih ettiği tasarım beceri alanlarına göre dağılımı, sütun grafiğinde ise sanat alanındaki atölye çalışmalarına katılan öğrencilerin dağılımı gösterilmiş. Yani burası güzel. Sadece sanat alanına katılanların sayısı gösterilmiş. Sen buradan diğerlerini bulacaksın. Peki sanat kaç derece hocam burada?
Hocam sanat yüz yirmi derece.
yüz yirmi derece. O zaman yüz yirmi dereceyi bulursak tümü diyor. Toplam öğrenci sayısı kaçtır diyor.
yüz yirmi de şu kadarsa üç yüz altmışta ne kadardır deyip bulabiliriz.
Kadardır. Aynen. Ahşap ve metalden kırk öğrenci var. Ondan sonra görsel sanatlara katılan seksen öğrenci var. Müziğe katılan altmış öğrenci var. Topladığımızda yüz seksen kişi mi yapıyor?
Evet hocam.
yüz seksen kişi. yüz yirmi derece yüz seksen ise üç yüz altmış derece kaç kişi yapar? E bu bunun üç katı.
Hocam üç katı olduğu için o zaman beş yüz kırk diyebilirim.
üç katını alacağım. beş yüz kırk yapar derim. Mehmet amcanın her biri on dekar olan iki farklı bahçesi vardır.
Bu bahçelerden birinde kivi, diğerinde fındık üreten Mehmet amca aynı zamanda arıcılık da yapmaktadır. Aşağıda ürünlerin iki bin on dokuz yılındaki satış fiyatlarını gösteren bir tablo ve Mehmet amcanın iki bin on dokuz yılında bahçelerinin birer dekarlık bölümlerinde elde ettiği fındık ve kivi miktarlarını gösteren grafik verilmiştir. Evet, bu ürünler, bu ürünlerin her birine bir kilogramına satış fiyatı lira cinsinden birer tam sayıdır demiş. Mehmet amca iki bin on dokuz yılında ürettiği ürünlerin tamamını satarak elli üç bin beş yüz T L gelir elde etmiştir. Buna göre en fazla kaç kilogram bal satmıştır diye sormuş.
Hmm, o zaman en fazla istiyorsa ben diğerlerine azı seçmeliyim.
En az. Hı hı, en az almalıyım.
Evet.
Peki şimdi e, her biri on dekar olan iki farklı bahçesi var. O zaman fındıktan yüz seksen kilogram, e, elde ettiyse bir dekardan on dekar olduğuna göre yüz seksen çarpı on diyeceğim. bin sekiz yüz kilogram fındık üretmiştir, elde etmiştir.
Evet.
Kivi için de aynı şekilde yüz kilogram kivi var. O, o, e, bir dekarda, dekarda yüz kilogram kivi varsa on dekar arsada bin kilogram kivi elde edilmiş olur. Şimdi bunları olabildiğince az fiyata satmalı ki balı, e, daha fazla satmış olsun.
Hocam on bir ile on altı arası diyor. üç ile dokuz arası diyor. Şimdi biz burada arası deyince neyi alacağız? O.
on iki alabiliriz.
Evet.
on bir alamayız.
on biri alamayız. Ya da on altıyı aram-, alamayız.
Arası demiş. Aynen.
En azı ararken on biri hop yapıştırmayacaksın.
Aynen. O zaman şimdi biz, e, ne yapacağız? Fındık için fındık üretimini, e, on iki ile çarpacağız. bin sekiz yüzü on iki ile çarpacağız. Artı sonra kivi için üç ile dokuz arası demişti. Bundan da dört T L'ye sattığını düşünelim. dört liraya sattıysam, e, bin ile de dördü çarpmam gerekiyor. Şimdi bunu hesaplayıp, e, bu tutarı elli üç bin beş yüzden çıkartacağım. Sonra bal üretimini bulacağım. Değil mi hocam?
Evet.
Bunu çarptığımızda kaç yapacaktır?
yirmi bir bin altı yüz.
yirmi bir bin altı yüz. Peki buradan da dört bin geldi. Değil mi? Toplam kaç bin oldu hocam? E, o zaman yirmi beş bin altı yüz. Değil mi?
Evet.
Şimdi biz bunu elli üç bin beş yüzden çıkartacağız. E, geri kalan tutar baldan elde edilen tutar olmuş olacak. yirmi beş bin altı yüz çıkartıyorum. Evet, yirmi yedi bin dokuz yüz oldu. Peki yirmi yedi bin dokuz yüzü nereden elde etmiş? Baldan. O zaman şimdi kaç kilo bal satmıştır? Bunu hesaplayacağız. Balın fiyatını sizce yüksek mi tutmalı hocam, düşük mü tutmalı?
Hocam kilogram olarak en fazla satmasını istiyorsa para sabit çünkü sonuç sabit.
Hı hı.
O zaman ben en az seçmeliyim ki ucuza satmalıyım ki bol bol satayım.
Hı hı. Aynen.
Fazla fazla bal satayım.
En ucuz ne kadara satabiliyorum? otuz bir liraya satabiliyorum. O zaman yirmi yedi bin dokuz yüzü otuz bir liraya böldüğümde kaç gelecektir hocam?
dokuz yüz gelir.
Bunun içerisinde zaten dokuz defa var. iki yüz yetmiş dokuz attım. dokuz yüz kilogram bal satmıştır. Evet.
Aşağıdaki grafikler bir barınaktaki köpeklerin türlerine göre sayılarının Ocak ve Şubat aylarındaki dağılımını göstermektedir demiş. Şubat ayında barınaktaki köpek sayısı Ocak ayında köpek sayısının iki katıdır ve hiçbir sayı vermemiş bize. Buna göre bu barınaktaki köpeklerin türlerine göre dağılımı, türlerine göre sayılarının Ocak ve Şubat aylarındaki dağılımını gösteren sütun grafiği hangisi olabilir diye soruyor. Şıklardan gideceğiz hocam. Ocak ayında burada toplam kaç köpek var? Topladığımızda üç, dört daha yedi, beş daha on iki. Şubat ayına bakıyorum. altı, sekiz, on dört, on daha yirmi dört. Tamam. Şimdi bunun için deneyelim. Tamam mı? Şimdi burada toplamda on iki köpek var.
Evet.
on iki köpekten diyor ki üç, üç tanesi A e, cinsi köpeğidir.
Evet.
Şimdi üç tane olabilir mi? Bakalım bu bunun doksan derece yani dörtte biri mi? Evet, bunun için sağlıyor. B için bakalım. Burada diyor ki dört köpek var. Şimdi on ikiyi üçe böldüğümde dört köpek oluyor mu? Oluyor. Zaten yüz yirmi derece bunun üçte biri olduğunu gösterir. Tamam. Geri kalan da zaten beş köpek. Evet, yüz elli derecede beş köpek olmuş olur. Bu doğru. Sonra buraya bakıyorum. Şubat ayında A cinsinden altı köpek gösteriyor. Fakat bunun toplamı yirmi dört taneydi değil mi hocam? E, yirmi dördün üçte biridir bu.
Evet.
sekiz köpek olması lazım. Burada altı köpek göstermiş. O yüzden bu yanlıştır. Değil mi? A şıkkı gitti. Bunun benzeri C şıkkında olduğu için bundan devam edeyim. Şimdi yine sayılar aynı burada. E, üç, dört ve beş kullanılmış. Şimdi buraya baktığımda yine burada on iki. Buranın toplamı da sekiz, altı, on dört yaptı. on daha yirmi dört. Yani sayısal olarak birbirinin aynısı. Zaten B şıkkı olamaz değil mi arkadaşlar? Bakın sayısal olarak aynı.
İki katı istiyorduk. Evet.
iki katı olması lazım. Aynı şekilde D şıkkı da olamaz.
Olamaz.
Cevap C ama yine de bir bakalım. Şimdi yüz yirmi derece bunun üçte biri olduğuna göre yirmi dördü üçe böldüğümde sekiz bulmalıyım. Evet, burada sekiz var mı? yüz yirmi derecede sekiz gösterilmiş mi? Evet, gösterilmiş. Sonra e, B cinsi köpek altı olması lazım. yirmi dört dörde böldüğümde doksan derece olduğu için dörde böldüğümde altı bulur muyum? Bulurum. Demek ki grafiğim doğru. Cevabım C şıkkı olacak.
Hocam bu e, üçte bir, dörtte bir dediniz ya, üç yüz altmışa göre baktığınızı da hatırlatalım.
Evet. Aynen üç yüz altmış dereceye göre bakıyoruz. Evet, şimdi yine bir grafik ve buna bağlı öncüllerin verildiği bir soru. Öğrencinin en çok yamulduğu sorulardan bir tanesi bu. Buna göre bir, iki, üç hangisi doğrudur, kaç tanesi doğrudur sorularında iflas yaşıyoruz.
Genelde evet.
Evet, bakalım. Buna göre hangileri doğrudur? iki bin on yedi ve iki bin on dokuz yıllarındaki elli dört, kırk beş elli dört yaş aralığındaki kullanıcı sayısı birbirine eşittir. Evet, burada kullanıcı sayıları verilmiş. Toplam kullanıcı sayıları Burada beş milyon dört yüz bin kullanıcı, burada yedi milyon iki yüz bin kullanıcı var. E, kırk beş elli dört yaş arasına bakıyorum. Burası otuz derece. Şimdi bunun tamamı üç yüz altmış derece ise otuz derece ne kadardır dediğimde şöyle oran orantı kurduğumda bunun on ikiye bölünmüş hali değil mi otuz derece? O zaman bunu da on ikiye böleceğiz.
Evet.
Evet, e, hocam çarptığınızda böldüğünüzde orada işlemlerde kaç geldi? dört yüz elli bin mi?
dört yüz elli bin geldi hocam.
Evet, dört yüz elli bin. O zaman birincide dört yüz elli bin şurası. Tamam. İkincide yine, e, yedi bin, yedi milyon iki yüz bin, e, kullanıcı var. E, kırk beş elli dört yaş grubunda otuz derece ile gösterilmiş. Bunun tamamı üç yüz altmış derece ise otuz derece ne kadardır dediğimde bunun on ikiye bölümü yine aynı şekilde bunun da on ikiye bölümü olacak. E, yetmiş ikiyi on ikiye böldüğümüzde zaten kaç gelecektir? altı. O zaman burada da altı yüz bin kullanıcı vardır derim. Birinci şık gitmiş oldu. Dolayısıyla birin olduğu şıkları eliyorum. Şimdi iki de kesin olmuş oldu değil mi hocam bu soruya göre?
Evet, A ve D kaldığına göre iki kesim var.
Heh. O zaman yalnız üçe bakmam yeterli. iki bin on dokuz yılındaki otuz beş kırk dört yaş aralığındaki kullanıcı sayısı iki bin on yedi yılına göre altı yüz bin kişi artmıştır. Şimdi iki bin on dokuzdakini, e, bulacağız ve iki bin on yedidekini bulacağız. Birbirinden çıkartacağız. otuz beş kırk dört yaş aralığı. Hemen bakıyorum. Şurada derecesi verilmemiş hocam. Burası kaç derecedir? Evet, seksen derece mi yapıyor?
Evet hocam.
seksen derece yaptı. Peki şimdi yine, e, birbirine böleceğiz. Diyeceğiz ki beş milyon dört yüz bin kullanıcı üç yüz altmış derece yapıyorsa işte seksen derece kaç kişi yapar deyip oran orantı kuralım. Şöyle gerekli sadeleştirmeleri yapalım. dörde böldüm dokuz, dörde böldüm iki, dokuza böldüm bir, dokuza böldüğüm zaman şurası da altı yüz bin yapmış olur. altı yüz bin çarpı ikiden burası bir milyon iki yüz bin gelir. bir milyon iki yüz bin. Peki buraya bakıyorum. Şimdi burada doksan dereceyle göstermiş. doksan derece bunun, e, çeyreği olduğu anlamına geliyor. yedi milyon iki yüz binin çeyreğini alırsam ne kadar yapar hocam? bir milyon sekiz yüz bin kişi yapar değil mi? bir milyon sekiz yüz bin kişiden de bir milyon iki yüz bin kişiyi çıkarttığımız zaman altı yüz bin kişi artmıştır.
altı yüz bin sağlar.
Doğrudur cevabım Denizli olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Veri analizinde şu sorulara dikkat etmenizde sizin için yarar var. İkili grafikler ya da ikiden daha fazla olan grafikler, grafiklerin yorumu, soru çözerken de lütfen bu tarz kaynaklar çözmeye dikkat edin. Çünkü veri analizinden gerçekten eleyici sorular da gelebiliyor. Hemen bu videonun aşağısına bizim veri analizi anlattığımız videoyu linkleyelim. E, konu eksiği olan arkadaşlar oradan izlesinler.
Önce izlesin, sonra burayı dinlesin.
Aynen. Bir sonraki gün görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bol bol
Kendinize iyi bakın. Ders çalışın.